Herkese merhaba. Ben Atilla Ertan. Bu da RKS NEWLIGHT Pro. Hadi çıkalım yola. Evet arkadaşlar. RKS NEWLIGHT Pro sıfır aldım. 2023 yılı Ocağın 25'inde. Şu an 8043 kilometrede. 500 bakımını, rodajını, daha doğrusu rodaj bakımını serviste yaptırdım. Ondan sonraki bütün 2000 olan bakımları, 2000'de bir olan bakımların hepsini de ben kendim yaptım. Şu an birkaç kilometre açtım 8000 bakımını ama bugün seçim 31 Mart Pazar, kapalı olduğu için arkadaşa yaptıramadım. <coughs> Özür dilerim. Şimdi 4 zamanlı, enjeksiyonlu, hava soğutmalı, 125 cc, Çin malı. Ortalama liste fiyatı 60 küsürdü, 62 civarı falan olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Doğru bilenler yoruma yazarsa sevinirim. Çin malı bir motosiklet. Şu an eşimle beraberim. Artçım. Yani şu 8000 kilometrenin neredeyse 6000 kilometresini eşimle yaptım. Devamlı. Yani 150 kilonun üstündeyiz. Bilhassa ben kiloluyum. Kronik sorunları arka disk balatası, fren balatası ötüyor, evet. Sürtme sesi geliyor. Ön amortisör de 2000 kilometre sonrasında bir tak tak vurmaya başlamıştı. Pardon, özür diliyorum, düzeltiyorum. 6000 kilometre sonrası tak tak diye vurmaya başlamıştı. Fren disklerini daha değiştirmedim. Bu 8000 bakımda değiştirmeyi planlıyordum. Ön amortisörleri ise söktüm arkadaşımla, tamirci arkadaşımla. Onunla beraber bir güzel söktüm. Hidroliğini boşalttım. Ki hidroliği de eksik bu arada. Hidroliğini boşalttım.
Keçeleri de çıkardım. İstanbul Bahçelievler, Şirinevler'de bir motorcu, İstanbul'da oturan, Avrupa yakası oturan arkadaşlar bilir. Böyle motosiklet, aksesuar, tamir, yedek parça satan bir cadde var. Keçeleri aldım. Parçacıları gezip sordum. İkinci dükkanda buldum zaten. Apache marka motosikletin bir modeliyle aynı. Ama modeli aklımda değil şu anda. Onunla değiştirdim güzelce. Ondan sonra eksik hidroliğini ekledim. 2000 kilometredir tık yok. Hiçbir sorun yaşamadım daha şu ana kadar şeyde, amortisörle. Ya onları yaptıktan sonra. Ondan sonra başka da kronik sorunla karşılaşmadım. Yani kronik dedikleri sorunla karşılaşmadım. Bir arka disk ötmesi, bir de ön amortisör vurması şey yaptım, problem yaşadım. Onları da ön amortisörü hallettim. Arka diski balatalarını değiştirip o şekilde deneyeceğim. Ha bir ara arka fren balataların olduğu yerin altında gergi sacı var ufak. Onu düzleştirerek taktım. En fazla bir 100 kilometre cızırdamadı, o kadar. Sonra tekrardan cızırdamaya başladı. Farklı bir balata takarak deneyeceğim. Oldu oldu, olmadı. Çok da sorun değil. Zaten full face kask takıyorum. Sesi hiç duymuyorum. Başkası duysa da çok da umurumda değil. İşlevini yapıyor mu? Yapıyor. Canavar gibi tutuyor frenlerim. Ondan sonra ne yaptım? 2000 kilometredeyken kayışı değiştirdim. Bando kayış taktım yeşil. Bagaları Speed Up marka 12,5 gram baga taktım. Ne oldu? Şöyle bir güzelliğini gördüm. Ara hızlanmaları hareketlendi. Gayet güzel oldu. Örnek veriyorum, tek başıma düz yolda 100 kilometre yaparken 105-106 kilometreye çıktı. O da bagajı bir tık kalın aldım. Numaraları aklımda değil, aklıma gelirse yorumlara açıklama yazacağım. Bujisini değiştirdim. NGK buji taktım. Öyle yani, bayağı memnun kaldım ben bu baga ve kayışlarda. Şu anda ortalama 6000 kilometredir de kullanıyorum.
Ama baskı balataya dokunmadım. O da son böyle bir 1000 kilometredir falan titremeler olmaya başladı. Kalkışlarda özellikle. İşte yokuşta İstanbul'da Avrupa yakasında oturanlar bilir muhtemelen. Haramdere yokuşu, Beylikdüzü'ne çıkan. O yokuşta eşimle beraber bu bagaları değiştirdiğim zaman, kayışı falan değiştirdiğim zaman, ilk zamanlar daha doğrusu 2000 kilometrelerdeyken eşimle beraber iki kişi 60 kilometre, 65 kilometre hızla çıkabiliyordum. Şimdi eşimle beraber 45'i zor görüyoruz. Bayağı bir düştü performansı. Ama düzlükte yavaş yavaş randımanı aldı mı devam ediyor. Ama yokuş yukarı oldu mu yüke bindiği zaman çok zorlanmaya başladı. Muhtemel baskı balatası artık abi diyor beni yavaş yavaş elden çıkarmaya başla. Bu 8000 bakımında onu da değiştirmeyi düşünüyordum. Ya memnunum ya genel anlamda. Ya ne bekliyorsun ki yani daha? Ne bekliyorsun ki? Ne kadar performans bekliyorsun Çin malından? Ha, ayda bir defa da devamlı somunlarını sıkıyorum. Elden geçiriyorum. Yani çok titreşimli motor. Güzelce sıkıyorum. Kimisi diyor egzoz bilmem neyi düşüyor, koruması düşüyor, o düşüyor, bu düşüyor. Ben de şu ana kadar düşen bir vida olmadı. Yani motor sürüyorsan dikkat edeceksin, bakacaksın motoruna ya. O da sana bakar valla. Başka ne yaptım? Ha, dörtlü yok. Dörtlüsünü taktım. Şuraya bir tane ben kendim taktım dörtlü. Şuraya da bir USB taktım, bağladım. Ekstradan. Şu hani anahtarsız çalıştırma özelliği alarmlı. Ya alarm. Anahtarsız çalıştırma alarm. Aygıtı, cihazı, modülü diyeyim ben size. Onu takıyorsunuz ya, şu ön iç kısımda şey var. Boşta bir soket var. O USB çıkışını o sokete bağladım valla. Kontağı aç kapa yaparaktan voltmetre ile deliklerden artı eksiği buldum. Bunun da artı eksisini erkek soket, dişi soket, ya arkadaş turda vardı. Sokete bağladım. Tam denk gelecek şekilde kontrol ettiğim yerde. Oraya taktım. Bir güzel de bantladım, izole ettim. Hani su mu falan sıçramasın, oksitlenme olmasın diye. <clears throat> Şu kapağı da ortasını havya ile deldim. Bir güzel taktım bunu da buraya. Mis gibi oldu. Çok da güzel oldu.
Dörtlü olayı da şu tuşu aldım. Yani şu anda tam güzel gösteremiyorum da. Onu da inince bir ara gösteririm. O dörtlü tuşu da ne yaptım? Şu takozu söktüm. Şey takoz muydu? Kütük kütük sol kütük. Şu sinyalin içindeki kablolara baktım. Sağ hangi renk, sol hangi renk, hangisi stopluyor, topraklama falan filan derken bunu yine tekrardan söktüm. Şu göstergeye kadar söktüm. Kabloyu takip ettim. Renklerini buldum. Şu kablonun 3 tane kablo var zaten. Dörtlü tuşunda. O kabloları da oraya taktım. Hangisi hangisine denk geliyor aklımda değil vallahi renkleri. Bir ara video çekmiştim, ben söylerim tekrardan. Belki paylaşırım ya da videoyu eklerim. Ona göre bağlantı yaparsınız. Dörtlüyü de o şekilde kullanıyorum. Kimisi diyor işte sigorta atmak lazım, beyni yakar falan. Ne alakası var ya Allah aşkına ya. Yok modülle bağlanması lazım, sigorta atar falan filan. Ya arkadaş zaten bunun içinde <laughs> şunlar da sokete takılıyor. Soketlerde sigorta var zaten ya. Saçmaladılar iyice. Durum böyle vallahi. Ben çok memnunum motosikletimden. <clears throat> Hiç satmayı da düşünmedim. Maddi bir sıkıntıya girmediğim sürece. Ha ne olur belki ileride CC yükseltmek için satarım. O da param olursa şu ortamda. Bu arada bu yaz Çanakkale Geyikli'de yazlığımız var. Okul kapanınca önce eşimle çocuğumu bırakacağım arabayla. Arabayı da orada bırakacağım. Otobüste döneceğim. Sonra yıllık izne başlarken bununla bir yola çıkmayı planlıyorum. Denemek istiyorum ya. Uzun yol denemek istiyorum. Onu da videoya alacağım zaten inşallah. Allah nasip ederse. Şimdi oyu kullandık. Ufaklığı da babaannesine bıraktık. Ben de nöbetten çıktım. Bu arada kendim de sağlıkçıyım. Tıbbi sekreterim. Devlet hastanesinde.
Biraz eşimle, hava da güzel bugün. Menekşe sahil. Eşimle biraz bir hava alalım dedik. Birazcık da oruç da kastırıyor. Allah kabul ederse niyetliyim. Eşimle hava alalım dedik, biraz gezelim dedik. Biraz da motordan bahsedeyim dedim ve ilk de videom. Hatalarım olursa kusuruma bakmayın. Zamanla düzelteceğim. Yeni başlıyorum. Ha bak, ıslak zeminden geçerken de aklıma geldi. Kesinlikle arkadaşlar, RKS NEWLIGHT alırsanız Pro ya da düz işte, fark etmiyor. Çok da fark yok da. Kesinlikle tavsiyemdir. Tabii kişiye de bağlı, kişinin kullanımına da bağlı ama kesinlikle tavsiyemdir. Kenda marka lastiklerden hemen kurtulun. Yol tutuşu berbat. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Anlas Tourney aldım. Çok da memnunum. Kuru zeminde racing gibi yatıyorum virajlarda. Islak zeminde Kenda'dan çok daha şeydi, performanslı. Kenda tozlu yolda bile viraja girdim. Önden saldı. Az kala düşüyordum. 4 kere yani kaydım, düşme tehlikesi yaşadım. İkisi eşim arkamdaydı, artçımda. Gaz keseri kontrayla kurtardım. Kaç kere. Daha ilk rodajdan sonra hemen değiştirdim ben de. Kesinlikle tavsiyem <clears throat> hemen değiştirin. Şu elcikleri aldım. Rüzgar kesiyor mu? Kesiyor ya. Elin üstünü birazcık üşütüyor. O da şunu ayarlayamadım tam. <laughs> Başka ne aldım ya? Şuraya bir telefon tutacağı almıştım. Bir senedir kullanıyordum valla. Geçen ay nazar değdi. Şuraya bağlıydı. Çat diye demir koptu. Plastiğine bir şey olmadı. Demir tarafı kırıldı. Sübhanallah dedim. Onun da çaresine bakacağım ya. Elimizden geliyor işte. Yapacağız bir şeyler ona da. Onu tekrar geri takmayı planlıyorum. Bu arada fabrika koruma demiri ben Pro modelini aldım. Bayi vermedi. Ya elinde yokmuş, o şekilde geldiğini söyledi. Bayi de tanıdık zaten. Eğer dedi gelirse dedi, onunkini söküp sana veririz dedi. Sağ olsun da dedim yok dedim, öyle şey olmaz dedim. Hani beni kırmak istemediler yani, yanlış anlaşılmasın da beni kırmak istemediler. Sonra gittim ben de PCX modeline benzeyen koruma demirinden aldım, taktım. O daha çok estetik duruyor. Fabrikanın verdiği küt. Çok da güzel değil.